Ana ağlıyor lan teyzeciğim. Alo, neden ağlıyorsun acaba ya?
<laughs> Kedilerimi çaldılar da. Evladım, kedilerimi bulur musun bana lütfen?
Bulmasına bulurum teyzeciğim de. Lütfen ağlama ya. Şimdi burada tsunami musunami bir şeyler olacak, Allah'ını seversen. Denize çevirme burayı ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, teyzemizin gidip de kedileri bulalım. Sizler de videomu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hemen şöyle şurada kedileri toplamakla başlayalım bakalım. Oh be oğlum lan, daha da çok kedi topladım ben öyle ya. Teyzeciğim, teyzeciğim bir kalk da işin ucundan tutsan nasıl olur acaba? O kadar kedi topladım ben ya. Neyse arkadaşlar, kedileri toplamaya devam edelim bakalım şöyle. Şuradakileri de alalım. Sanırsam otobüsün yukarısına falan çıkmamız gerekiyor. Karşı tarafta böyle arabalar marabalar var. Onların üstesine üstesine ziplaya ziplaya bir yerlere gideceğiz ama nereye gideceğiz oğlum lan? Daha nereye gideceğiz yani? Bir sürü kedi topladım ben. Yetmiyor mu yani bu kadar kedi? <laughs> Neyse arkadaşlar, hemen şöyle otobüsün üstesine çıkalım bakalım. Şunların da üstesine atlaya atlaya gideceğiz sanırsam. İnşallah başarılı olabiliriz. Yaklaşır mısınız oğlum lan? Oğlum alo. Atlayacağım lan oraya, atlayacağım. Nasıl atlayayım ben buradan acaba? Neyse geliyor sanırsam arkadaşlar, hemen şöyle şunun üstesine atlayalım. Hemen şuradaki kedimizi de alalım. Ablacığım havada uçuyorsun. Yanlış yerlere falan gideceksin sanırsam. <laughs> Ana oğlum lan. Arabanın oraya neden takıldın acaba sen ya? <laughs> Hemen şuradan da arkadaşlar karşı tarafa doğru gitmemiz lazım. Şu kırmızı arabanın üstesine zıplayalım. Evet evet yaptım ben, vallahi yaptım. Ana o ne lan? Kocaman balığı nereye götürürsün acaba? Boyundan büyük lan. Sen onu nasıl yiyeceksin acaba? <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar şurada kedimizi de alıp otobüsümüzün üstesine zıplayalım. Hemen içine girelim bakalım. Sanırsam buralarda falan da kedi olması gerek. Şöyle dikkatli bir şekilde baktıktan sonra kedinin olmadığını görüyoruz. Hemen aşağı doğru iniyoruz. Bir de buralara bakalım bakalım buralarda kediler var mı? Sanırsam arkadaşlar buradaki bütün kedileri toplamış bulunuyorum. Ana minoşlar. <laughs> Sen mi sürüyorsun otobüsü ya? Hemen şöyle geçelim bakalım arkadaşlar. Öncelikle şöyle dışarıdakileri falan bulalım. Neymiş? Mev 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 International. Güzelmiş yani. Güzel bir isim bulmuşlar şahsen. <laughs> Hemen şöyle geçelim bakalım. Önce dışarıdakileri bulalım. Dışarıda varsa tabii ki de şöyle ana hırsız polis mi oynuyorsunuz lan? Alo. Ne yapıyorsunuz siz burada acaba? <laughs> El kaldırmış bir daha arkadaşlar, hemen şöyle geçelim. İçerideki kediciklerimizi de toplayıp ondan sonra artık yani nereye gidersek bilemiyorum. Sanırsam uzaya kadar yolu var diye düşünüyorum yani. Şöyle hemen şurada kedimizi alalım. Checkpoint, checkpoint, checkpoint yok arkadaşlar burada. Yok ama inşallah böyle yanak falan bir şeyler de düşersek baştan falan başlatmaz bizi. Hemen şöyle geçelim bakalım geçelim. Şuradaki kedilerimizi de alalım bakalım. Oğlum lan sahibi seni burada unutmuş sanırsam ya. Hemen şöyle toplayalım. Ana oğlum lan.
<laughs> Arkadaşlar şurada bir tane kedi gördüm. Gerçekten de çok komik lan. Oğlum sen boyundan büyük şey mi? Valiz mi taşıyorsun lan? <laughs> Allah'ım yarabbim. Çok tatlı yapmışlar vallahi arkadaşlar. Oo beyefendi. Siz de kahvenizi yudumluyorsunuz vallahi. Afiyet olsun, afiyet olsun. Şöyle arkadaşlar şuradakileri de toplayalım hemen. Burada bir tane varmış. Hala yatıyor ya. Oğlum kalk çalış lan. Kalk çalış vallahi ya. <laughs> Para lazım para. Bir arkadaşlar şuradakileri de bir bakalım bakalım. Buralarda kediler falan var mı? Sarısa buralarda kediler falan kalmadı. Hemen şöyle devam edelim bakalım. Şuradaki kedilerimizi toplayalım. Bekle lan. Oğlum beklesene lan. Seni de almam lazım hemen. Seni de alayım yani. <laughs> Sağda solda dolaşıyor. Ablacığım hangi mesaj falan okumayı bilmiyorsan okuyabilirim seni. Seni sana seni seni sana sen seni sana sen seni sana ah seni seviyorum. Neyse saçmaladık vallahi arkadaşlar saçmaladık. Hemen şöyle geçelim bakalım. Şuradaki kedilerimizi toplayalım bakalım. Sen gel bakalım buraya, sen gel bakalım. Ana sen büyüyünce hostes mi olacaksın lan? <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar geçelim bakalım şuralardan. Sanırsam artık yani bir tane falan kedimiz kaldı. O da içeride olsa gerek. Evet evet oradaymış hemen. Onu da alıp yolumuza devam edelim bakalım. Ablacığım ben uçağa binecektim ama buradan mı gidiliyor? Sanırsam buradan gidiliyor arkadaşlar. Hemen şöyle yolumuza devam edelim. Oğlum lan. Oğlum. Senin orada ne işin var acaba ya? Sen de bir rahat dur lan. Rahat dur. Kemerlerinizi bağlayın. Eşyalarınızı kafanızın üzerindeki dolaplara yerleştirip düzgün bir şekilde oturup bakalım lan. Oturun. <laughs> Hemen şöyle geçelim bakalım arkadaşlar. Şunları da alalım. Ana. Oğlum lan. Oğlum. Az önce arabaların üstesine atladık da şimdi ben bunların üstesine nasıl atlayacağım acaba? Nasıl atlayacağım yani? Bana bunu neden yapıyorsunuz? <laughs> Serse arkadaşlar buralardan atlayıp da karşıya doğru gitmemiz lazım. Hemen şöyle geçelim alıp geçelim. Şuradaki kedilerimizi de almayı sakın unutmayalım. Oğlum lan bekler misiniz lütfen? Bekler misiniz? Ben şimdi buralardan nasıl geçeceğim ya? Neyse arkadaşlar dikkatli bir şekilde geçmem lazım. Buralarda hiç acele etmemem lazım. Şöyle bir şu kedimizi de alıp da yolumuza devam edelim bakalım. Oğlum gelir misin lan? Sağ yap, sağ yap, sağ yap. Yanaş, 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 yanaş. Dur. Stop. Ben atlayacağım. Ana gittiler. Gitti ya. <laughs> Hemen arkadaşlar geçsin bu sefer. Atlamam lazım, atlamam lazım. Beklememem lazım. Şöyle hemen daha bir sürü kedi bulmamız lazım lan. Daha bir sürü kedi lazım bize. Ana balık mı lan? Oğlum bu balığın burada ne işi var acaba ya? <laughs> Sarı arkadaşlar buranın yapımcıları bizi düşünmüş. Şöyle hemen uçtan gelip de atlayalım diye bize onu koymuşlar. Hemen şöyle alıp da yolumuza devam edelim bakalım. Buralarda falan kedi var mı acaba? Kedi kedi pisi pisi gel bakalım gel bakalım. Hemen arkadaşlar şunu aldım. Şu uçurtmanın üstesinde bir tane var ama onu alamıyoruz sarısam lan. Alamıyoruz sarısam. Hemen şöyle geçmem lazım. Şuralarda falan kediler var mı acaba ya? Başka kedi var mı? Bana bir iki tane daha falan kedi lazım. Onları da alıp yoluma devam etmem lazım da arkadaşlar sarısam. Şöyle ne oldu lan? Alo. Ne oldu? Şurada kedi almam lazım da <laughs> alamadım lan sarısam. Şöyle bir arkadaşlar nereye geldik lan böyle? Ana arkadaşlar sarısam biz başka bir yere gelmiş buluyoruz şu an. Burada kedileri de toplayalım. Her yerde kedi var lan zaten. Vallahi teyze herhalde bütün dünyadaki kedileri toplamak istiyor. Bütün kedilerin anası sanırsam.
<laughs> Hemen şöyle şurada kedileri de toplayalım bari arkadaşlar. Bana sanırsam burada 15 tane falan kedi lazım. 2 tanesini bulduk. Daha bize 13 tane daha kedi lazım lan. 13 tane daha kedi var, lazım daha. Şöyle bir geçelim bari arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun lan? Ana elinde de ekmeğini almış vallahi. <laughs> Oturmuş bunu izliyorsun. Burada ne var acaba lan? Bu ne yani şimdi? Şöyle bir geçelim bari arkadaşlar. Şurada çöplerin içerisinde falan kediler var mı? Şurada bir kedi varmış. Şunu alalım. Kara kedi gördüm lan. Uğursuzluk getirir derler ama eskiden yani o şeyler. Hemen şurada kedilerimizi falan toplayalım bakalım. Bütün kedileri severim lan ben. <clears throat> Tabii ki de arkadaşlar tırmalamayan kedileri severim yani. Gelip de böyle tırmalarsa ben onu nasıl seveyim ki? Neyse özümüze dönelim hemen şöyle kedilerimizi toplamaya devam edelim arkadaşlar. Parasını bıraktım kardeşim oraya ben. <laughs> Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Şurada kedilerimizi falan da toplayalım. Ana gözleri de böyle boncuk boncuk lan bunların. Vallahi kıyamam ya. Biri de gelmiş şurada yatmış. Bu da gelmiş burada kruvasan falan yiyor. Afiyet olsun, afiyet olsun. Sarısap kitap okuyorsun. Böyle sizi böyle görmek beni mutlu ediyor yani. Kedilerin falan kitap okuması gerçekten de muhteşem bir şey diyeceğim de. <laughs> Bana bir tane daha kedi lazım arkadaşlar. Hemen şöyle şurada bir kedi falan var mı lan? Oğlum görmediğim kediler falan var mı diyeceğim de arkadaşlar. Sarısap buradaki bütün kedileri topladım. Ana karşıdaymışlar. Oğlum bisikletle düşeceksin lan, öyle akrobasik falan hareketler yapma ya. Düşeceksin oğlum. Neyse hemen şunu alalım arkadaşlar. Şöyle yolumuza devam edelim bakalım, devam edelim. Şöyle geçelim bakalım, geçelim. Şuradan geçmemiz lazım sanırsam. Hemen diğer bölümümüze geçip orada kedilerimizi toplamaya başlayalım bakalım. Ana oğlum lan. Biri geçmiş oraya yukarıda böyle bale falan yapıyor. Sen ne yapıyorsun lan? Sarısap seni böyle derdi falan var ama dinleyemem şu an. Hiç dinleyemem. Sen ne yapıyorsun? Şurada gelmiş arkadaşlar mesajlaşıyor. Kimle mesajlaşıyorsun lan? Söylesene bana da. Neyse devam edelim biraz bir şöyle baleli bir şey gördüm, hemen onu alalım. Ana bu da gelmiş burada, yazık lan. Düşürdün galiba sen bunu ablacığım. Onu yerden alır mısın lütfen? <laughs> Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Şurada kedileri falan da toplayalım lan. Bana bir sürü kedi lazım. Bir sürü kedi lazım. Ben o kadar kediyi nereden bulacağım acaba arkadaşlar? Şuraya falan tırmanamıyor sanırsam. Burada bir tanesi gelmiş yatıyor ya. Canım benim. Kıyamam lan. Karnı falan nasıl kedi? Sana süt falan bir şeyler vereyim. <laughs> Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. Sarısa bütün kediler. Şöyle bir tanesi gelmiş buraya lan. Oğlum düşeceksin oğlum lan, düşeceksin oradan aşağı in ya. Hemen şöyle devam edelim bakalım arkadaşlar. Toplayalım bütün kedilerimizi. Ondan sonra sarısap şöyle gemiye falan bir şey binip de yolumuza devam edeceğiz. Evet devam edeceğiz de. Şöyle şuralarda kediler falan bir sürü var lan. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Grev falan mı yapıyorsunuz? Sen de valla kahve yudumluyorsun ha. Afiyet olsun, afiyet olsun. Şöyle hemen hepsini almam lazım lan. Hepsini almam lazım. Hepsini gelin lan. Hepiniz benim kedimsiniz valla. Alıp da sizi böyle sahibinize falan götürmem lazım. Allah'tan arkadaşlar yanımıza taşımıyoruz. Peşimizden falan gelmiyorlar lan. <laughs> Gelseler şimdi sarısap arkada böyle ordu falan olabilirdi. Hemen şöyle geçelim. Şuralarda falan var mı? Aa sen ne yapıyorsun lan? Yine gelmişsin böyle bir şeyleri falan izliyorsun. Ne izliyorsun? Eline de yine ekmeğini almış arkadaşlar. Ekmeksiz olmuyor galiba. <laughs> Sen de kadri simidi falan mı dağıtıyorsun? Hemen şöyle arkadaşlar devam edelim bağırım. Yalnız ben neden bütün kedileri böyle sataşıyorum lan? Anlayamadım valla. Ama böyle hoşuma gitti. Hemen şöyle geçip şunları da alalım. Yukarı doğru tırmanalım bahar arkadaşlar. Sarısap yukarıda da böyle kedi falan bir şeyler olması gerek yani. Koymuşlardır mutlaka. Hemen şöyle ana manzara izliyorsun. Kahvem burada soğuyor lan.
İndi kahveni iç valla, afiyet olsun sana. Şey ben şöyle benim devam etmem lazım, devam etmem lazım. Şurada kedileri falan topladık sadece arkadaşlar. Başka kedi kalmadı gerek. Gerekse hemen buluruz. Şuralarda falan sarısap kalmadı. Şurada var mı lan? Oğlum burada mısın? Ana buraya gelmiş vallahi, buraya gelmiş. Hemen şurası açıldı arkadaşlar. Gidip de şurada kedileri de toplayasım var benim lan. Kedilerin hepsi toplamada gidemiyorum yani, gidemiyorum. Hemen şöyle geçelim. Buralardaki kedileri de alıp da yolumuza devam edelim. Bakalım arkadaşlar, devam edelim de. Sarısap burada bir tane kedi yok. Bana bir tane kedi lazım lan. Bana bir tane kedi lazım. Hemen lazım. Benim alıp da kediyi götürmem lazım da. Nerede bu kedi lan acaba arkadaşlar? Göremedim ya. Göremedim. Kedicik. Ana buradaymış lan. Buradaymış yani. <laughs> Ben bunu geçerken de göremedim. Anlayamadım. 27 tane kedimizi toplamış buluyoruz. Hemen şöyle yolumuza devam edelim. Bakalım arkadaşlar, gemiye bineceğiz. Gemiciğim gelir misin canım benim, gelir misin? Hemen binip de yoluma devam etmem lazım benim. Daha bana bir sürü kedi falan lazım lan. Nereye gideceğiz acaba arkadaşlar bilmiyorum ama sarısa böyle adaya falan bir yere gideceğiz diye umuyorum yani. Öyle umuyorum. Çünkü böyle şehirden uzaklara doğru gidesimiz var. Aha geldik lan. Geldik vallahi arkadaşlar, hemen şöyle atlayalım bakalım. Sarısap küçük bir adacık yapmışlar buraya. Buradaki kedilerimizi de toplayalım. Bana sarısap 29 tane kedi lazım lan. Oğlum çok değil mi ya? Ben o kadar kediyi nerede bulacağım acaba? Nerede bulacağım yani? Hemen şöyle şurada özümüzün gözümüzün gördüğü şeyleri alıp da yolumuza devam edelim bakalım arkadaşlar. Tada, ben geldim. Ben geldim arkadaşlar. 24 tane kedi topladım tam tamına. Şimdi geri kalan kedileri toplayıp ondan sonra yolumuza devam edelim bakalım. 27 tane kedi oldular. Oğlum neredesiniz acaba? Ablacığım gördün mü sen acaba kedileri falan? Geçmişsin oraya tepeye de bakıyorsun ama sarısap böyle nerede olduklarını sen de bilmiyorsun. 28 tane kedi oldu arkadaşlar. Son bir tane kedi lazım lan bana. Allah rızası için dilenci değilim ama bana bir tane kedi verin lan lütfen. Lütfen yani. <laughs> Sarısap arkadaşlar son kediyi bulamayacağım lan ben. Bulamayacağım mı acaba ben seni ya? Neyse arkadaşlar şöyle geçelim bakalım geçelim. Sarısap şöyle aşağı doğru gitmem lazım benim. Ama son kez de böyle bakıp da kedileri falan bulmaya çalışmam lazım diyeceğim de. Oğlum yeter yani ya, yeter. 1 milyon tane kedi buldum ben sana burada. Yeter yani. Hemen şöyle aşağıya yolumuza devam edelim bakalım arkadaşlar. Trene <clears throat> Trene binecektim lan ben. Trene binecektim yani. Sanırsam arkadaşlar trene binmeden şuralarda falan bir kedileri falan bulmam lazım. Şöyle bir tanesini buldum. 3 tane daha falan kedi lazım lan bana. Kedicikler neredesiniz? Size çikolata yiyin valla. Afiyet olsun lan. Afiyet olsun valla size. Ana bir tanesi de buradaymış arkadaşlar. Sen tren falan benzi lan. Ne işin var senin orada acaba ya? Ne işin var? Şuralarda falan var mı başka kediler? Bana bir tane daha kedi lazım. Aa, bir tane daha buldum valla arkadaşlar. Son bir tane daha lazım ama sanırsam o da trenin içerisinde olsa gerek. Şöyle bekleyelim bakalım trenimiz gelsin. 17 saniye falan varmış. Aa, geldi valla arkadaşlar, geldi ve şöyle trenimize binip yolumuza devam edelim bakalım diyeceğim de oğlum lan. Hani nerede kedi yani? Nerede kedi? Kedi vardı geldi be buraya. Ama arkadaşlar sanırsam kediler yukarıda falan olabilir. Buralarda falan kediler sanırsam yoklar. Yok. Şöyle şuradan geçelim bakalım. Buralarda falan kedi bulacağız sanırsam arkadaşlar. Ben uzaya mı geldim lan? Alo. Nereye geldik lan böyle? Arkadaşlar bu kedi ne yapmaya çalışıyorlar? Oğlum balık falan yok burada yani, unut. Uzaya gelmişiz lan. Uzaya gelmişiz yani. <laughs> Arkadaşlar ben başta söylemiştim baba. Buraya kadar geleceğimize inanamazdım yani. Gelmeseydim inanamazdım şahsen. Adamlar uzaya kadar kedi göndermiş. Kedileri falan bulalım diye uğraşıyoruz yani biz de burada. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben şurada kedileri biz toplayıp ondan sonra yolumuza devam edelim. Sanırsam böyle uzay aracımıza binip uçacağız lan. Uçacağız yani, gideceğiz yani. Artık uzaya falan gitmemiz lazım. Yeter yani. Artık ben dünyada falan kalmak istemiyorum. Dünyadaki bütün kedileri topladım. Uzaydakiler kaldı. Gidip de uzaydakileri toplamam lazım. Toplamam lazım yani. <laughs> Şöyle bir geçelim. Bana bir 4 tane daha falan kedi lazım. O 4 kediyi de bulup ondan sonra yolumuza devam edelim. Bari arkadaşlar. Neredesiniz lan? Alo. Neredesiniz oğlum lan? Hemen bulup da gitmem lazım. Aa, bir tane buradaymış arkadaşlar. Uzayı falan araştırıyor sanırsam. Gerçekten de seni tebrik ediyorum canım benim. Tebrik ediyorum. Böyle çalışmalar devam edin lütfen. Bizi uzaya falan gönderin. Uzaya kadar böyle yol falan bir şeyler yapın yani. Şöyle şuralarda falan kediler var mı lan? Bana kedi lazım. Bana kedi lazım. Son 3 tane kedi lazım bana arkadaşlar. İnşallah buralarda falan vardırlar. Buraya kadar geldim yani. Yeter yani, yeter. Milyon tane kedi buldum. Hala kedi bulmaya devam ediyorum. Ben o teyzemizi bulup da kulaklarını çekmem lazım aslında. Ben buraya kadar neden geldim lan? Neden geldim yani? Neden bu kadar uğraştım ben bu kadar kediler için? Neyse arkadaşlar, bundan sonra kedilerin anası benim lan. Kedilerin anası benim yani. Hepsini ben topladım, ben uğraştım. Teyzemiz orada geçmiş ağlıyordu, ben uğraştım yani. Bu kediler hepsi benim lan. <clears throat> Kimseye vermiyorum lan. Vermiyorum yani. Hepsini ben aldım, ben götüreceğim. Ben yaptım yani bütün her şeyi. Uzaya kadar çıkmışız, buraya kadar gelmişiz yani. <laughs> Hemen arkadaşlar şu son kedimizi de alıp ondan sonra veda edelim. Bakalım veda edelim. Canım benim lan. Atlama lan. Atlama, gel bakalım lan. Gel bakalım. Gel peşimden. Hemen şöyle teyzemizin yanına geçelim bakalım arkadaşlar. Sizler de videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenin. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilleri de açmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videolarımı izlerseniz beni mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar.